Arkadaşlar devam ediyoruz. <clears throat> Bora bakın ışık burada. Bora tekrardan bakın isterseniz kişi sayısına.
4.
4. Arkadaşlar son 4 kişi kaldı. Bora bakalım başarabilecek mi?
Arkadaşlar şu an ölebilirim. Çok kötü bir durumdayım. Yanlışlıkla bir video kapanmış olabilir.
Evet, bir önceki video yanlışlıkla kapandı. Ama arkadaşlar ben RBC ışığı gösterirken kapattım yanlışlıkla. Ama arkadaşlar bu sefer Bora yenecek gibime geliyor.
Bence yenemeyeceğim arkadaşlar.
Bence yani 4 kişi kaldı bence ama başarabilir. 10 kişi öldürdü bakın. O adam alır diye düşünüyorum şu arabadaki.
Ve arkadaşlar o çok pro.
Sık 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 sık. Alırsın. Hayır, bu çok pro olan adam. Bu çok pro olan.
Hayır.
Geliyor.
Adam var bir tane daha.
2 mermin var. Şoför yanına otur.
Sağ ol, thank you very much baby. Kaçır bizi.
Patlayacak. Sık.
Patladı.
Öldürdün mü? Ölmedi. Kaçtı.
Kaçtı. Sen gör.
Evet.
Arkadaşlar bu kolay.
Bu kolay, evet. Bunu
Son 3 kişi kaldı. Allah'ım. Lütfen Allah'ım. Allah'ım sen bize yardım et.
kalkan iç.
Gerek yok.
İç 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 iç. Sonra niye öldüm olur bak.
Alanın içindeyiz arkadaşlar.
Bir dakika.
Gidiyor adam.
Orada evet. O adam bayağı iyi oynuyor fazla.
Öldü be! Ay! Arkadaşlar proluk bende, adamlık da sizde.
Çabuk çabuk şey al şey. Madalyon al. Madalyon. 2 tane madalyon var.
Uf, seslere gel. Boş ver gitsin andırma. Balıkesir'i bandırma.
Bu biraz kötü. 2 kişi kaldı. Son ve Bora kazanabilecek mi? Çok kritik. Çok kritik. Alacak. Bora aldı, Bora aldı. Hayır, hayır, hayır. Böyle bir şey olamaz.
Böyle bir şey olamaz, böyle bir şey olamaz, böyle bir şey olamaz, böyle bir şey olamaz, böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlar sizin için.
Hadi hadi. Hadi arkadaşlar için, abone olanlar için, sana da abone olanlar, bana da abone olanlar için. Alanın içindesin. Bora ne yapacak? Bora gidiyor şu an, çok heyecanlı. Hayır!
Hayır!
Hayır! Hayır Bora! Hayır! Hayır!
Arkadaşlar yine mi?
Hayır! Hazır verme, lobiye dön, lobiye dön, lobiye dön.
Aa!
Ne yapıyorsun benim şeyimi şu an? Geri de lütfen. Lütfen lobiye döner misin artık?
Ya ben buna mı öldüm ya?
Lobiye dön. Arkadaşlar Bora üzgün. Bora üzgün. Bora üzgün. Ben <laughs> Bora üzgün arkadaşlar.
Oh.
Bir maç daha yapmak ister misin? Bence istersin.
Tabii ki de evet. <laughs>
Çekil bir çekil. <laughs> Arkadaşlar karakterlerim. Ben çok muzcukları seviyorum bu oyunda. Yani arkadaşlar bence gayet güzel bir de videoydu yani.
Arkadaşlar ben onu mu kaçırdım be?
Ondan <laughs> öldün ama olsun olsun.
Diğer adam ondan 1000 kat daha proydu lan.
Evet, diğer adamdan 1000 kat daha buraydı ama yapacak bir şey yok.
Ayağım titriyor ya. Versene.
Dur.
Bir halledelim şu maçı.
Dur, savaş biletini. Arkadaşlar Bora bir maç daha yapacak ama ben onu çekmeyeceğim. Bu sefer kendi halinde şey yapsın. Ha, belki becerir bu sefer arkadaşlar.
Arkadaşlar şaka gibi. Yanlışlıkla onun tacını kaybettim. İkinci oldum üstüne.
Evet arkadaşlar, tacım vardı benim. Onu kaybetti. Olsun ya. Arkadaşlar ama bence güzeldi ya.
Çok zordu. Odaklanamadım bir şeye.
Odaklanamadım mı? He, videoda diye bir de şey tedirgin olmuş olabilirsin.
Evet.
Olsun, yapacak bir şey yok. Ama bence bir dahakine yenersin diye düşünüyorum.
Ben daha bir çocuğum, ne kadar iyi oynayabilirim ki?
Çocuk olup çok iyi oynayanlar var. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bu <laughs> videodan bu kadar olsun. Yine aynı şey mi olacağım Bora? Yine hadi bay bay.
Hadi Allah'a emanet olun. Bye bye.
Abone olup like at. Bir dakika, bir ışığı açalım bir. Bir ışığımızı açalım. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar bu videodan
Bye bye.
bu kadar olsun. Hepinize bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
<laughs>